Tekno'Hor kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda Xiaomi Mi Box S ürününü inceleyeceğiz. Ürünümüz H D M I girişi olan ekranları bir akıllı T V'ye dönüştürüyor. Kolayca taşınabilir olan bu cihaz film, müzik ve oyun da dahil birçok görevi yerine getirebiliyor. YouTube, Netflix ve daha binlerce uygulama ile uyumlu olan cihazımızı Wi-Fi'ye bağlayarak kolayca kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. SmartCast ile cihazlarınızın ekranını yansıtabilirsiniz. Google Asistan ile istediğiniz içeriklere kolayca ulaşıp aynı zamanda akıllı ev cihazlarınızı yönetebilirsiniz. Ürünümüz boyutu ve ağırlığıyla gayet başarılı. Son zamanlarda bazı sorunlardan muzdarip olduğunu söyleyen kullanıcılar var. İnternet bağlantı problemi de bunlara dahil. Teknik özelliklerine bakarsak dört K Ultra H D çözünürlüğüne sahip ve altmış F P S değeri sunuyor. Cortex A elli üç C P U ve Mali dört yüz elli G P U'ya sahip. iki gigabayt RAM ve sekiz gigabayt dahili hafızası mevcut. Bluetooth dört nokta iki versiyonu sahip. Ürün puanı ortalama beş üzerinden dört nokta yedi. iki bin on sekizin sonlarında piyasaya çıkan bu cihaz beş yüz otuz T L bandında. İzlediğiniz için teşekkür ederim.